Evet, TYMZ Motovlog'dan herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün yine Vespro'dayız her zamanki gibi. Bugün ne yapıyoruz Ömer Hocam?
Elcik ısıtma montajı gerçekleştireceğiz. Çünkü bu mevsimde, bu şartlarda kuryelik yapan kardeşlerimizin en önemli yol arkadaşlarından birisi olur elcik ısıtma. Çünkü soğuk havada elini sıcak hissetmek, emin ol sana kendini çok iyi hissettirecek. Biraz geç kalmışsın elcik ısıtma için ama geç olsun güç olmasın diyoruz.
Evet.
Ufak ufak üstündeki şeyleri, kendi parçalarını söküp elcik ısıtma montajını yani on beş dakika içerisinde gerçekleştireceğiz arkadaşlar.
Artık havalar böyle doğuya falan döndü artık Bursa'nın havası. O yüzden artık
Hocam valla mevsim soğuk da görüntüde kar yok ya.
mecburen takmak zorundayız.
Şöyle bir kar görmek isterdik. Böyle azıcık kar postallık yağıyor, o kadar.
Evet.
Nasıl sıkıymış.
Evet. Monero markası değil mi?
Evet, Monero. Gariban dostum Monero. Elcik ısıtmamız dört kademeli. bir, iki, üç, dört kademe. Bunu sol kumandadan kontrol edebiliyoruz. Bu elcik ısıtmanın beyni. Eksi ve artı olacak şekilde iki bağlantımızı alıyoruz ve elcik ısıtmamız çok basit bir kurulumla hazır hale geliyor. Ufaktan bir başlayalım. Yeni elciklerimiz. Gaz telimizi bağlıyoruz. Evet, hani görüyorsunuz çok zor bir montajı yok. Kendiniz de yapabilirsiniz. Fakat çok eliniz anahtar tutmuyorsa tavsiye etmiyorum. Çünkü çok bildiğini zanneden arkadaşlarımızın maalesef hani kendi yağını dahi değiştirmekte zorlanan arkadaşlarımız var. Yağ tapaları hep yalama. Zor işler değil arkadaşlar. Biraz merak, birazcık da el yatkınlığı. Gördüğünüz gibi yani çok uzun bir süreç değil. Yeter ki bağlantıyı direkt aküden almayın. Çünkü aküden direkt enerji geliyor. Ve gün sonu elcik ısıtmayı kapatmayı unutursan sabah kalktığında akün cenaze olur.
Evet. Evet.
O yüzden direkt kontaktan bağlantımızı yapıyoruz ki kontağı kapattığın anda selamünaleyküm. Kimse olmasın. Daha güvenilir, güvenilir oluyor. Akümüzü de korumuş oluyoruz.
Evet. En mantıklısı o.
Kesinlikle.
Bunun öncesinde şurada bir adet. Tutmanızı rica edeceğim. Hemen alıyorum.
Tabii ki de.
Hemen alıyorum. Şunu unutmayalım. Tamam. Şimdi kafayı rica edeceğiz. Evet. Biraz sevimsiz duruyor bu kafa ama hallederiz. Kablolar içeride kalacak.
Bir saniye, şu kabloyu içeri soktuk.
Hı.
Tamam. Önce altı oturtmamız lazım.
Evet. Bu taraf tamamdır. Şurada yine kablo takıldı. Şu arada kalacak.
Bir saniye, altı. Tamam.
Biraz bastırsan hocam. Yine bak şu kablo. Ha.
Şöyle.
Çok güzel.
Tamam, şunu bir alt almamız lazım. Gazetede fayda yok.
Evet arkadaşlar, <clears throat> elcik ısıtmalarımızı taktık dört kademeli. Gayet güzel ısıtıyor. Tabii kullanınca bunu daha iyi detaylı göreceğiz. Ama en azından ellerim üşümeyecek. Şu parmak uçlarım donuyordu benim. Tek sıkıntı oydu. Soğuktan ilk donan yerler şu parmak ucu oluyordu. Onu da artık inşallah o sorunu çözmüş olduk. Vespro Motors için teşekkürlerimizi sunuyoruz buradan. İlgilenenlere sağ olsunlar. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.